Hayırlı sabahlar kıymetli gönül dostlarım. Selam ve sevgiler olsun dostlar. Bizler de Balıkesir'deyiz. Balıkesir'in Körfez istikameti olarak da bilinir. Bu istikamet Balya, e, İvrindi arasında muhteşem Kaz Dağları yolu olarak da geçer kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir doğa tabiatın e, renkleri kendini artık göstermeye başladı. Sonbaharın son günlerine doğru yaklaşırken de e, meşeler artık sararmaya başladı. Evet, bizim istikametimizde e, İvrindi'den Balıkesir'in en körfezindeki e, Balya ve Gönen istikametindeki yol istikameti. Evet, iyi seyirler diliyorum.